Merhaba dostlar. Bir süre önce yayınladığım müzik kulağı testi videosuna güzel geri bildirimler geldi. En sık gelenlerden birincisi çift sesi duymakta zorlandığınıza yönelik geri bildirimlerdi ve bu konuya odaklanan bir video çektim. Göz atmak isteyenler için şu köşeye ve açıklamaya linkini bırakıyorum. İkinci önemli geri bildirim ise şuydu. Ben sesi duyabiliyorum, enstrümanımla verebiliyorum ama sesimle veremiyorum. Şimdi duyduğumuz sesi nasıl rahatça verebileceğimizi konuşacağız ve bu video sadece ses çıkarmakta sorun yaşayanlar için değil, kulak testlerinde genel olarak zorlananlar için de faydalı olacak. Buyursunlar efendim. Öncelikle duyduğunuz sesi vokal olarak verebilmeniz şart mı? Bence evet. Ve buna evet dememin en önemli sebebi de şu. Müzikle uğraşan, müziğe yatkınlığı olduğunu bilen herkes bunu yapabilir. Buna rağmen pek çok insanın ben bunu yapamıyorum deyip konuyu kapattığına şahit oluyorum. Ve bu beni üzüyor açıkçası çünkü bu harcanmış bir potansiyel demek. Ve gördüğüm kadarıyla da insanların ben ses çıkaramıyorum diye kestirip atmasının iki sebebi var aslında. Birincisi mükemmeliyetçilik. Müzikle uğraşan pek çok insan ses çıkarmak için güzel bir sesi olması gerektiğini düşünür. Eğer güzel bir ses çıkaramıyorsa hiç çıkarmamayı tercih eder. Bu tuzağa düşmeyin. Gerçek müzisyenler arasında biri diğerine vokal olarak bir melodi mırıldandığında inanın bana kimse kimseye
Sesin de amma kötüymüş
demez. Onun ne anlatmak istediğine bakar. Müzikle ilgilenir yani. Bu aslında daha genel anlamda da geçerli ve altını çizmek istediğim çok önemli bir konu. Gerçek bir müzisyen sizi hiçbir zaman yargılamaz ya da küçümsemez. Çünkü müzikte ilerlemenin ne kadar zaman ve istikrar gerektirdiğini gayet iyi bilir. Siz de şu andan itibaren kendinize gerçek bir müzisyen gibi davranın lütfen. Her zaman ilerlemeye açık kalın, çaba göstermeniz gerektiğini bilin ama gösterdiğiniz çabayı da takdir edin ve müzikte yapıp yapmadıklarınızı kişisel bir meseleye dönüştürmeyin. Birinci sebep mükemmeliyetçilik dedik. İkinci sebepse nasıl bir yol izlemesi gerektiğini bilmemek. Şimdi bu konuyu halledeceğiz. Duyabiliyorsunuz, güzel çirkin demeden ses çıkarmaya da niyetlisiniz ama çıkaramıyorsunuz. Nereden başlayacaksınız? Düşünme biçiminizi doğru kurarak başlayacaksınız. Ses çıkarmanın vücudunuza yeni bir hareket öğretmek olduğunu farkına vararak başlayacaksınız. Bu kaslarınızı yeni bir şekilde koordine etmek demektir aslında. Yani dans etmek gibi ya da bisiklete binmek gibi vücudunuza öğretmeniz gereken bir şeydir. Bu yeni beceriyi vücudumuza öğretirken konuşacağımız 3 başlık var. İç duyum, doğru nefes desteği ve doğru aralıkta olmak. Buyurun iç duyumu konuşarak başlayalım.
Eminim sizin de bazen aklınıza takılan şarkılar oluyordur. Zihnimizin üzerinde kafa yormadığımız müthiş kabiliyetlerinden biri bu. Öğrendiği şarkıları size çok detaylı biçimde geri çalabilir. Mesela benim aklıma gelen ilk örnek Mor ve Ötesi'nin Cambaz şarkısı. Nedense o geldi aklıma. Muhtemelen çok karakteristik bir introsu olduğu için. Eğer siz de şarkıya benim gibi hakimseniz biraz yoğunlaşıp düşünün. Eğer hakim değilseniz çok iyi bildiğiniz başka bir şarkıyı da düşünebilirsiniz. Şöyle bir odaklandığınızda, ben Mor ve Ötesi ile devam ediyorum. O cambazın girişindeki cümbüşün, o tenekemsi sesini, icranın bütün detaylarıyla, çarpmalarıyla, kaydırmalarıyla, süslemeleriyle, hatta eğer gerçekten çok hakimsek eşlik eden gitarla beraber duyabiliyoruz aslında. Anlayacağınız zihnimiz müziği hatırlama ve tekrar etme konusunda aslında müthiştir. Aynı şey duyum testlerindeki sesler için de geçerli. Size şu sesi verdiğimde eğer kendinize izin verirseniz önce onu zihninizde duyarsınız. Şimdi bu size söyleyeceğim şey fazla basit gelebilir. Şu dakikaya kadar bunun için mi izledim bu videoyu diyebilirsiniz ama ne olur demeyin. Bu gerçekten çok yaygın yapılan bir hata. İnsanlar sesi duyar duymaz tekrar etmeye çalışıyorlar. Hata bu. Yapabilme telaşıyla, o anın gerginliğiyle hemen sonuca ulaşmaya çalışıyorlar. Daha sesi kafalarında duymadan. Hiç gerek yok. Sadece kulak sınavları için değil, bütün performans sınavları için, seçmeler için bu geçerli. Sonuca ulaşmak için acele etmeyin. Süreçte kalın. Önce size verilen sesi duyun. Onunla ilişkilenin, onu kendinize ait hale getirin. Hadi beraber bunu yapalım. Size verdiğim sesleri hiç vokal olarak tekrar etmeden, hiç sesinizi çıkarmadan sadece zihninizde tekrarlayın ve yapabildiğinizi görün.
Bir kulak sınavına girdiğiniz zaman yapmanız gereken ilk şey bu. Sesle bilinçli olarak ilişkilenmek. Onu zihninizde duymak ve anlamak. Hemen sonuç almaya odaklanmayın. Kendinizi kanıtlamaya çalışmayın. Sadece ve samimi biçimde sese odaklanın. O zaman her şey daha kolay olur. Şimdi ikinci başlığımıza geçelim. Nefes desteği. Ses telleri bizim motorumuzsa nefes de bizim yakıtımız. Benzini bitmiş ya da hortumu tıkanmış bir arabadan gitmesini bekleyemeyiz. Şarkıcı olmasak bile özgüvenli bir şekilde ses çıkarabilmek için nefesi bilinçli kullanmamız gerekir. Bunu sağlayacak olan şey de karın kaslarınız ve diyaframınız. Bu konuyla şimdi bu videoyu boğmayacağım çünkü çok detaylı bir konu. Buna ayrı bir video yapmak lazım. Sadece doğru hareketi vücuda öğretebilmeniz için çok basit bir egzersiz göstereceğim. Öncelikle nefesi doğru almalısınız. Nefesi göğsünüzü şişirerek değil, karın boşluğunuza doğru almalısınız. Yani şu değil, değil, karnınıza doğru. Akciğerlerinizin altında şöyle bir kubbe gibi duran ve diyafram adı verilen bir kas bulunur. Bu kas hem otonom bir kas, yani bizden bağımsız çalışır, hem de nispeten kontrol edebildiğimiz bir kas. Bu da onu bizim için harika bir arkadaş haline getiriyor. Diyafram kası ile ilgili daha fazla detaya girmeden şöyle bir öneride bulunacağım. Sırt üstü uzanıp dizlerinizi bükün, ayaklarınızı yere koyun. Bir eliniz göğsünüzde, bir eliniz karnınızda olsun. Derin bir nefes alın. Nefes alırken doğal bir şekilde yükselen eliniz karnınızdaki el olmalı, göğsünüzdeki değil. Bunu yapmanızı sağlayan şey de, yani karnınızdaki elinizi yükseltmenizi sağlayan şey, diyafram kasını bilinçli bir şekilde kullanmanız. Şimdi doğru nefes almayı biraz öğrendiysek, isterseniz bununla ilgili ayrı bir videoda hazırlarım. Gelelim yapacağımız kısa egzersize. Güzel, derin diyafram nefesinizi aldınız. Yapacağımız şey nefesi diyerek sonuna kadar vermek, nefesimiz bitene kadar vermek ve karın kaslarınızın nefes verme sürecine nasıl entegre olduğunu görmek. Hadi bir beraber yapalım. Aldık nefesimizi. Bittiği zaman bitirin. Yani çok uzatmak zorunda değilsiniz. Hani kimse kimseyle yarışmasın. Bitirmiş olalım şimdi. Bu arada eğer daha uzun gidiyorsa, ben şimdi biraz kısa kestim yeni başlayanlar için ama sizinki daha uzun gidiyorsa videoyu durdurup gittiği yere kadar bu tısı yapabilirsiniz. Burada öğrenmeye çalıştığım şey karın kaslarımı kullanmak ve diyaframın bir anda boşalmasını, bir anda düzleşmişken kubbe şeklini almasını ve ciğerlerimdeki havanın hemen bitmesini engellemek.
Ciğerlerimdeki havayı bir buharlı tren gibi sıkıştırarak itiş enerjisine dönüştürmek ve bu enerjiyle sesimin sağlam ve güçlü çıkmasını sağlamak. S vokali kapalı ve sürekli bir vokal olduğu için bunu otomatik olarak yapmamızı sağlıyor ve vücut da yapa yapa bunu öğreniyor. Havayı dişlerinizin arasından itebilmek için karın kaslarınızla uyguladığınız güç S derken bir daha deneyin isterseniz. Şarkı söylediğiniz an ihtiyacınız olan destek. Bunu vücudunuza daha iyi öğretmek için uzun tıslardan sonra birkaç tane de kısa tıs yapabilir ve hareketi daha iyi anlayabilirsiniz. Hadi kısa tısları da beraber yapalım. Güzel bir nefes aldık diyaframa doğru. Bunu yaparken hiçbir şekilde omuzlarım hareket etmiyor. Yani tıs, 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 tıs diye bir şey yapmıyorum. Bütün hareket karın kaslarımda. Nefesiniz bitene kadar bunu yapabilirsiniz. Bu çalışmayı gün içinde müsait oldukça yapabilir ve vücuda hızlıca öğretebilirsiniz. Böylece nefes desteğini kazandınız. Şimdi üçüncü başlığımıza geçiyoruz. Doğru aralıkta olmak. Evet, nihayet sıra ses çıkarmaya geldi. Ama yine acele etmeyin, yine süreçte kalın, adım adım ilerleyelim. Önce kapalı seslerle başlayalım ki hem size nefes desteğini hissettirebilelim, hem de ses tellerinizi yavaş yavaş ısıtalım. Başlangıçta sadece hımlayacağız. Önce kadınlar için rahat bir ortak sesle başlıyorum. Ben de onu daha rahat çıkarabileceğim için. Sonra erkekler için rahat bir ses vereceğim hemen. Yapacağımız şeyler sırasıyla şöyle. Sesi duyacağız ve önce zihnimizde tekrar edeceğiz. Bunu yaparken acele etmeyeceğiz. Nefesimizi güzelce diyafram kullanarak alacağız ve verirken karın kaslarımızla kontrol edeceğiz. Ağzımızı hiç açmadan sadece hmm diyerek duyduğumuz sesi tekrar edeceğiz. Bu noktada eğer kendinizi sınamak isterseniz tuner kullanmaya başlayabilirsiniz. Kıyaslama yapabilmeniz için ben de nota ismini yazacağım. Önceki kulak testi çalışmamızdan zaten tuner kullanımına aşinasınız. Aşina olmayanlar da hemen hızlıca videoya bir göz atabilirler. Yine bırakıyorum linkini. Buyurun, kadınların sesi. Ve erkeklerin sesi.
Ne yaptım? Kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı ses verdim. Zira duyduğunuz sesi çıkarmaya başlayabilmeniz için kendinize uygun aralıkta çalışıyor olmanız gerekiyor. Yani bisiklet sürmeyi öğreniyorsunuz diyelim. Size uygun boyda bir bisikletle başlamanız gerekir. Bu da hemen hemen aynı şey. Ben bir kulak sınavında olsam ve bana şu sesi verseler mesela, çok iyi duysam da bu sesi verme ihtimalim yok. Bunu verebilmek için bariton ya da bas olmam gerekir. Bu sesi ancak bir oktav yukarıdan verebilirim. Yani ses buydu. Buradan veremem. Bu bile benim için pes ama ancak buradan verebilirim. Bu arada bu yapılabilir bir şey. Biraz ilerledikten sonra zor değil ama yeni başlayan biri için işi yokuşa sürebilir. O yüzden kendiniz için doğru aralıklarda çalışmaya başlamanız daha iyi olur. Bir klavyede kendinize bir ses verdiniz ve tekrar etmeye çalışıyorsunuz diyelim. Duydunuz, zihninizde tekrar ettiniz, nefesinizi de doğru kullandınız ama sesi çıkaramıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Çaldığınız sesi değiştirin. Daha tizde ya da daha peste başka bir ses deneyin. Yine olmazsa çıkarabildiğiniz sesi bulana kadar deneyin. Mutlaka bir sesi çıkarabileceksiniz. Bir noktada bir ses size daha rahat gelecek. Hımlayarak, yani hiç ağzınızı açmadınız daha, rahatça tekrar edebildiğiniz sesi bulduktan sonra bu sefer ağzınızı açarak aynı sesi A hecesiyle mesela deneyebilirsiniz. Bir örnek verelim. Rahatça tınlayabildiğim sesi buldum. Rahatım bunda. A. İşte o zaman ağzımı açmaya başlayabilirim. Tebrikler. Artık duyduğunuz sesi çıkarabiliyorsunuz ve içinizdeki müziği sesinizle ifade edebilmek için büyük bir adım attınız. Bunda ilerlemek isterseniz önce hımlayarak, sonra A vokalini kullanarak ve bir tuner yardımıyla kendinizi test edip çalışabilirsiniz. Ses çıkarma konusunda rahatladıktan sonra hangi ses grubunda olduğunuzu anlamak isterseniz ses aralığını ölçme videosunda buluşalım. Böylece hangi bölgede daha rahat ses çıkarabileceğinize dair daha net bir fikriniz olur. Umarım bu video sizin için müzikal anlamda özgürleşmeniz için faydalı olmuştur. Tüm sorularınızı, yorumlarınızı ve geri bildirimlerinizi yorumlarda bekliyorum. Çok sevinirim yazarsanız. Bu videoların devamını görmek isterseniz de beğenerek, paylaşarak, süper teşekkürleri kullanarak, kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca üyeliklere de bir göz atabilirsiniz. Üyelikleri başlattım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu işte beraberiz.